Türkçe'de bulunan bazı ekler kullanıldığı cümleye göre yapım veya çekim eki olabilir. Örneğin benden konusu sıradan bir roman yazmamı istiyorlar cümlesinde den eki hem yapım eki sıradan bir roman derken hem de çekim eki olarak kullanılmıştır. Benden ayrılma hali eki. Buna göre aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi böyle bir ek almamıştır? Akşamki maç derken buradaki ki sıfat yapan ki'dir ve yapım ekidir. Ama benimki seninki şeklinde kullansaydık, yani ilgi zamiri olarak kullansaydık elbette çekim eki olacaktı. Amansız bir hastalık derken sızsiz eki elbette yapım eki. Peki sızsiz eki çekim eki olarak kullanılabilir mi? Bu bir dursun. İzmir'de havalar oldukça güzel derken DDA eki burada çekim eki. Ama sözde dostluklar desek mesela orada yapım eki olur. Gözüm gördü derken iyelik eki yani çekim eki. Ama yapım ekleri dörde ayrılır. Yapmaktan yapım, yazım kuralları, yazmaktan yazım elbette o zaman yapım eki olur. Bir yığın iş derken yığmaktan yığın, evet fiilden isim yapan yapım eki. Ama sizin eviniz desek mesela tamlayan eki yani çekim eki olmaz mı? Elbette olur. Ama burada bulunan sızsiz eki unutmayın dostlar, her zaman yapım ekidir. Başka bir şekilde başka bir amaçla kullanılamaz.